İki sporcumuz da butona doğru yönelecekler ve bu saat karadan da destek şu anda sporcularımıza ikisi. İlk startta başa baş bir mücadele göreceğiz. Kadir'i gördük. Kadir Can Karataş, Ahmet de geliyor. İkisi de eşit şu anda. Bakalım Kadir şu anda avantajlı ve Kadir Cihan Karataş derecesini iki kırk beş on. Benim sağ tarafım A olarak kabul ediyorum. Tarafta A parkurunda Çağan Turan mücadele edecek. B parkurunda da Burak Gül. Tekneler suya iniyor. Birazdan start heyecanı yine başlayacak. İlk start yine dereceler gelmeye başladı. Sporcularımızın ne kadar formda olduğunu görüyoruz. Artık gözlerimiz biraz sprint yarışlarında en önemli kısımlardan bir tanesini geçtiler ve tekneleriyle buluştular. Şu anda Sinop İlçe Spor Kulübü'nden Turan karaya ayak bastı ve kontrollü bir koşuyla sprintini geçiyor. Alkışlarla sporcumuz geliyor. Bu teması toparlamaya çalışıyor. Açısını gerçekleştirdi. Açılar çok önemli dediğimiz gibi. İki sporcumuz eşit döndü. Şu anda Alp'i görüyoruz.
Ben böyleyim.
Alp çok